MEZİTLİ Belediyesi'nden 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde iki anlamlı proje hayata geçti. Emekçi kadınlara yönelik iki önemli projenin açılışı yapıldı. Daha önce Özgür Kafe olarak Mezitli Belediyesi tarafından işletilirken yapılan düzenlemeyle Mezitli Kadın Üretici Kooperatifi olarak hizmet vermeye başlayan mekanın açılışı gerçekleştirildi.
Hayırlı olsun.
Diğer anlamlı bir proje ise Mersin ve Mezitli'nin çehresini değiştiren Sanat Çarşısı. Mezitli Belediyesi sosyal tesisleri içerisinde hazırlanan Hediyelik Eşya Sanat Çarşısı'nın açılışı da yoğun bir katılımla yapıldı.
Mezitli'yi kadın dostu bir belediye haline getirdik. Kadınlarımız kadın gibi kadın oldular burada. Ekonomik yönden özgürleştiler. Mücadele güçleri arttı. Direnme güçleri arttı. Her türlü haklarını artık koruyorlar. Biz de kendilerine sağlıktan eğitime kadar, ekonomik özgürlüklerine kadar her türlü fırsatı tanıyoruz. Mezitlili kadınlar farklı. Bu farklılıklarını tüm dünyada gösterdiler. Ben ünvanını söylemekten çekinmiyorum. Profesör Doktor Ayşegül Hanım'ın başkanlığında Kadın Üretim Kooperatifimizin Özgür Kafe'deki açılışını yaptık. Orada kadınlarımızın üretimlerini değerlendireceğiz. Sizlerin katkılarını bekleyeceğiz, desteklerini bekleyeceğiz. Sizlerin de tabii kooperatif üyesi olmalarınızı istiyoruz hepinizin. İnsanlarımız sağlıklı olsun diyoruz. Çocuktan en büyük yaşlısına kadar aktif yaşlansın istiyoruz. Boş zamanlarında güzel yerlerde zaman geçirsinler istiyoruz. İşte bu mekanda onlardan birisi. Konteynerleri bölerek kadınlarımızın kendi el ürünlerini burada sergilemeleri istiyoruz.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü aslında bir trajedinin yıl dönümü ama önemli olan bugün öznesinde yılın 365 günü kadınlarımıza destek olmak. Siyasette olsun, iş hayatında olsun, ev hayatında olsun kadınla erkek eşittir, eşit olmalıdır. Eşit temsile kadar mücadele etmemiz gerekiyor.
Hayırlı olsun.